Selamlar. YKS sonuçları gelmiş. Ben sıçış bekliyordum. Ağır bir sıçış bekliyordum ama ağır bir sıçış olmamış. Ben sınavdan sonra hiç sonuçlarıma bakmamış. Çünkü anlamı yoktu zaten. Direkt mezuna kalacaktım. Ben Boğaziçi hedeflerken yani hedefliyordum. Ama hiç çalışmadığım için bir de ben son 100 gün eşit ağırlığa geçtim. Tam 100 gün kaldığında. Ona göre bir sonuç aldım zaten. Normalde ben biyolojiyle fiziği bitirmiştim hayatı ama dedim kimyayı hiç çalışmak istemiyordum sıfır diye. Geçmişim öyle eşit ağırlığa geçtik. Türkçe ve sosyal düşündüğümden çok yüksek gelmiş. Ben sosyali 14'e 6 falan bekliyordum. Türkçe'ye de herhalde 26'ya işte 8 olur gibi bir şey düşünüyordum. Kaç oluyor? 26'ya 8 mi oluyor? Yani 26'ya 8 oluyor. Öyle hani kötü bekliyordum. Ama şimdiden iyi gelmiş. Bir fen kötü gelmiş düşündüğüme göre. Ama hep yüksek yani. Mesela şu Türk Dili Edebiyatı var abi. Ben yani son 100 gün geçtim. Bir de ben yani o 100 gün de adam akıllı çalışmadım. Çalışsam çalışsam 20 gün çalışmışımdır o son 20 gün. Edebiyatta 18'e 2 yapmışım nasıl olduysa. Ben yaklaşık bir 8 soruyu falan sezgisel olarak çözdüm. Hissettim böyle. Zaten şeyim yoktu hani sınava girerken de biliyordum mezuna kalacağımı. Ondan sezgisel olarak işaretledim. Nasıl olduysa olmuş, tarihte de 6'ya 1 yapmışım. Tarihten de ben yani 3 doğru falan gelir diyordum. Full sezgisel işaretlemiştim. Coğrafyayı fullerim diyordum ne olursa olsun ama bana çok zor geldi yani abi. Kabile ne? Bir tane kabile sorusu vardı. Şeyde Ant Dağları bilmem ne diye. İnka mıydı neydi? Hiçbir testte görmemiştim. Şaşırtmıştı. Coğrafyası zor gelmişti bana. Bunları da sınavı bir saatte çözdüğüm için yaptım sözelden birkaç soru. Matematikten zaten ben bitirmiştim AYT matematiği. İyiydi aslında benim AYT matematiğim. 20-25 net yapardım. Ama işte dediğim gibi son 100 gün hiç çalışmadım ben matematik. Komple bıraktım lan. Sadece TYT sorularını çözdüm. Birkaç tane de limit türev integral, geometri falan sorularına baktım. OBP'de zaten 92. Eşit ağırlıktan da sonuç olarak 72.377 gelmiş. Bunu 10 ay sonra ilk bine sokacağız inşallah. Bu kadar da bay bay.